Bu metne göre İslamcılık fikir akımı ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlıcılık fikrinin devletin dağılışını önlemeye yetmemesi üzerine ortaya atılan fikir akımlarından biri de İslam Birliği'nin kurulmasını amaçlayan İslamcılık idi. Padişah ikinci. Abdülhamid'in desteklediği İslamcılık akımının savunucularına göre Osmanlı Devleti'nin gerilemesinin nedeni İslamiyet'ten uzaklaşılmış olmasıydı. Bu nedenle devletin çöküşten kurtulabilmesi için siyasi ve sosyal hayatın İslam'a uygun hale getirilmesi gerekmekteydi. İslamcılık akımının başlıca temsilcileri Mehmet Akif Ersoy ve Osmanlı sadrazamlarından Said Halim Paşa idi. Bu metne göre İslamcılık fikri akımı ile ilgili Osmanlıcılık fikrinin başarısız olmasıyla birlikte ortaya çıkmıştır. Yukarıdaki bilgilere bakarak bu yargıya ulaşılır. Yukarıda zaten bundan bahsedilmiştir. Osmanlıcılık fikri devletin dağılışını önlemeye yetmemesi üzerine İslam Birliği'nin kurulmasını amaçlayan ikinci. Abdülhamit'in İslamcılık fikri uygulamaya konulmuştur. Toplumun İslam'a uygun yaşamasıyla devletin yıkılmaktan kurtulacağını savunmuşlardır. Doğru. Savunucular arasında devlet adamları da bulunmuştur. Bu devlet adamları arasında Said Halim Paşa ve Abdülhamit gibi kişiler yer almaktadır. Cevap D seçeneği. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Harp okulunu başarıyla bitiren Mustafa Kemal aynı yıl teğmen rütbesiyle İstanbul'da Harp Akademisi'nde öğrenime başladı. Onun üzerinde büyük etkiler bırakan başlıca hocaları Topçu Feriki Ahmet Muhtar Paşa, Kurmay Binbaşı Refik Bey, Kurmay Yarbay Macit Bey, Pertev Paşa, Kurmay Albay Hasan Rıza Bey, Kurmay Albay Zeki Bey, Kurmay Yarbay Trabzonlu Nuri Bey'di. Akademideki bütün hocaları dil bilen, iyi yetişmiş deneyimli subaylardı. Mustafa Kemal akademide bir yandan mesleki bilgilerini geliştirirken diğer yandan da ülke sorunlarıyla ilgilenip dünyadaki gelişmeleri takip etmekti. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili nitelikli öğretmenlerden dersler aldığı bilgisine ulaşılır. Yukarıda baktığımızda bu öğretmenler arasında Topçu Ferike, Ahmet Muhtar Paşa, Kurmay Binbaşı Refik Bey, Kurmay Yarbay Macit Bey gibi isimler sayılmıştır. Ülke sorunlarına karşı kayıtsız kalmamıştır. Evet, Mustafa Kemal ülke sorunlarıyla ilgilenmiş, bu gelişmeleri takip etmiştir. Kendini farklı yönlerde geliştirmiştir. Evet, Mustafa Kemal Harp Akademisi yıllarında kendisini farklı alanlarda geliştirmiştir. Cevap D seçeneği. Bu metne göre Kuvayi Milliye ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı ordusunun terhis edilmesi ve silahlarına el konulması sonucu Osmanlı Devleti işgallere direnemez hale gelmiştir. Bu durumda halkın işgallere karşı kendisinin mücadele etmesi gerektiğini ortaya çıkarmıştır. Kuvayi Milliye Hareketi bu karşı mücadele duygusuyla oluşmuştur. Oluşan bu hareket işgalci devletlerin düzenli ordularına, azınlıkların kurmuş olduğu çetelere ve milli mücadele karşıtlarının çıkardığı isyanlara karşı mücadele etmiştir. Buna göre Kuvayi Milliye ile ilgili Türk halkı tarafından bağımsızlık duygusuyla kurulmuştur. Evet, işgaller karşısında Osmanlı Devleti'nin bir şey yapamaması Türk halkının bağımsızlık duygusunu kabartmıştır.
Hem iç hem de dış güçlere karşı mücadele etmek durumunda kalmıştır. Evet, yukarıda baktığımızda işgalci devletlerin düzenli ordularına ve azınlıkların kurmuş olduğu çeteler iç ve dış güçleri ortaya koymaktadır. Osmanlı Devleti'nin işgaller karşısında tepkisiz kalmasına bağlı olarak ortaya çıkmıştır. Doğru. Cevap D seçeneği.
Yukarıda milli eğitim sisteminin temel esaslarından bazıları verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A seçeneğine bakalım. Eğitimde eşitlik ilkesine dikkat edilmiştir. Son maddeye baktığımızda herkes ayrım yapılmaksızın eğitim alma hakkından yararlanır ifadesini görebiliyoruz. Burada ayrım yapılmaksızın ifadesiyle eşitlik ilkesine vurgu yapılmıştır. Bütün bireyler eğitim alma hakkını kullanacaklardır. A seçeneği doğru. C seçeneğine bakalım. Kültürel değerlerin korunması ve devamlılığı hedeflenmiştir. Birinci esasa bakarsak eğitim sistemi laik ve milli kültür birliğini sağlamayı amaçlar. Burada kültür birliğinden, kültürel değerlerin korunmasından bahsedilmiştir. Bu durumda C seçeneğine de ulaşabiliyoruz. D seçeneği ekonomik gelirleri düşük öğrencilerin eğitim öğretimden yoksun kalmaması için kararlar alınmıştır. Bu yargı da doğru. Çünkü verilen maddeler içerisinde ilköğretimin parasız ve zorunlu olduğu belirtilmiştir. Parasız olmasındaki amaç ekonomik olarak daha düşük seviyedeki öğrencilerin bu haktan mahrum kalmasının önüne geçmektir. D seçeneğine de ulaştık. İkinci maddeye baktığımızda karma eğitim esastır. Yani kız erkek devlet okullarında parasız zorunlu bir eğitim alacaktır. Yine burada da eşitlik ilkesine vurgu yapılmıştır. A, C, D seçeneklerini verilen maddelerden çıkardık. B seçeneğine bakacak olursak, erkeklerin okula gitmesi kendi tercihlerine bırakılmıştır. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü verilen maddeler içerisinde böyle bir ifade yoktur. Bundan dolayı B seçeneğine ulaşamıyoruz.
Aşağıda milli mücadele hazırlık döneminde yapılan genelge ve kongrelerde bazı alınan kararlar ile yorumlarına yer verilmiştir. Bu kararlardan hangisinin yorumu hatalı verilmiştir? Gerçekleşen işgaller miting düzenlenerek protesto edilmelidir. Milli bilinç uyandırılmak istenmiştir. Doğru. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Burada milleti, milli mücadelenin amacı ve yöntemi belirlenmiştir. Milli mücadelenin amacı milletin bağımsızlığı, yöntem ise milletin azim ve kararıdır. Bütün yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla birleştirilecektir. Böylelikle milli mücadelenin tek merkezden yönetilmesi amaçlanmıştır. Sivas Kongresi'nde bu karar alınmıştır. Manda ve himaye kabul edilemez. Manda ve himayenin kabul edilemeyeceği, tam bağımsızlıktan ödün verilmeyeceğini ortaya koymuştur. Burada ise yorum olarak azınlıklara verilen ayrıcalıklara karşı çıkılmıştır denmiş. Dolayısıyla burada hatalı bir yorum verilmiştir. Cevap C seçeneği.
Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi'nin açıldıktan sonra yirmi dört Nisan'da yaptığı toplantıda meclise bir önerge sunmuştur. Bu önergede yer alan başlıca maddeler şunlardır. Bu maddelere göre Büyük Millet Meclisi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hükümet kurmak zorunludur. Geçici olarak bir hükümet başkanı tanımak ya da bir padişah vekili atamak uygun değildir. Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir güç yoktur. Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır. Mecliste toplanan milli iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak esastır. Padişah ve halife baskı ve zordan kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği yasalar ilke, yasalar, yasal ilkeler içinde durumunu alır. Buna göre Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Evet, yasama ve yürütmenin mecliste toplanması bu durumu kanıtlar. Ulusal egemenlik anlayışını benimsemiştir. Evet, yukarıda baktığımızda meclisin üstünde bir güç yoktur ifadesi milli egemenliğin hakim kılındığını göstermektedir. Bağımsız ve kalıcı olacağı vurgulanmıştır. Evet, geçici olarak bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak uygun değildir ifadesinde bu durum ifade edilmektedir. Osmanlı Devleti ile uzlaşma yoluna gitmiştir bilgisine ulaşılamaz. Cevap D seçeneği.
Atatürk'ün medeniyet yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. Sosyal hayatta, ekonomik hayatta, ilim ve fen sahasında başarılı olmak için tek gelişme ve ilerleme yolu budur. Hayat ve geçime egemen olan kuralların zaman ile değişme, gelişme ve yenilenmesi zorunludur sözünün aşağıda verilen ilkelerden hangisiyle daha fazla ilişkili olduğu söylenebilir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünde her alanda ilerlemek, gelişmek için mutlaka yenileşmenin olması gerektiği vurgulanmıştır. Yenilik yapılması ve bu sayede medeniyet anlamında, uygarlaşma anlamında mesafe kat edileceği belirtilmiştir. Verilen söz Atatürk ilkelerinden inkılapçılık yani yenilikçilik ile ilgilidir. Cevabımız A seçeneği, ancak diğer seçenekleri de inceleyelim. Devletçilik Atatürk ilkelerinden biridir ve ekonomik yatırımların devlet eliyle yapılmasını öngörür. Halkçılık ise toplumda yaşayan bütün insanların, bütün bireylerin her anlamda eşit olmasını savunan bir Atatürk ilkesidir. Cumhuriyetçilik ise halk egemenliğini esas alan Atatürk ilkesidir. Bizim cevabımız inkılapçılık yani yenilik ile A seçeneği. Yukarıdaki metne göre verilen yargılardan hangilerine ulaşabiliriz? Metnimizi inceleyelim. Adana bölgesinde ilk iş olarak ordunun subay ve er kadrosu jandarmaya kaydırıldı. Bunların silah, araç ve gereçleri de tamamlandı. Bunun en önemli nedeni şudur. Mondros'a göre jandarma örgütü bulunduğu bölgede kalabilirdi fakat ordu kısımları görevlerinden alınıp terhis ediliyor ve evlerine, köylerine gönderiliyordu. Bir işgal emri karşısında Adana bölgesinin önemli yerlerinde direniş yuvaları hazırlanmıştır. Mondros Ateşkes Anlaşması'na göre Ordumuzun dağıtılacağı belirtilmiştir. Terhis edileceği evlerine gönderileceği ifade edilmiştir. Ve Adana bölgesinde de ordunun subay ve er kadrosu jandarma olarak gösterilmiştir. Jandarmaya kaydırılmıştır. Buradaki amaç jandarma bulunduğu yerde kalabiliyordu ancak subay er kadrosu terhis ediliyordu. İşte bunların terhis edilmemesi için jandarma olarak gösterilmeleri kararı alınmıştır. Şimdi bu metne göre birinci yargımıza bakalım. Düzenli askeri birliklerin dağılmaması için tedbirlerin alındığını görebiliyoruz. Metinde geçen subay ve er kadrosu düzenli askeri birliklerdir. Bunların dağılmaması için jandarma olarak gösterilmeli, bu bölüme kaydırılmaları bir tedbirdir. İkincisi, işgallere karşı bölgesel mücadele hazırlıklarının yapıldığını da görebiliyoruz. Adana bölgesinde böyle bir hazırlık yapılmıştır. Yani işgallere karşı bölgesel anlamda çalışmalar başlamıştır. Üçüncüsü, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın açıklarından yararlanılmaya çalışmıştır. Bu ifadeye de ulaşabiliyoruz. Mondros'a göre jandarma bulunduğu yerde kalabilecekti, dağıtılmayacaktı. Ancak düzenli ordular, ordu kısımları dağıtılacak, evlerine gönderilecekti. Ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bu maddesindeki açıktan yararlanmışlardır ve Adana bölgesinde böyle bir çalışma yapmışlardır. Üçüncü ifade de doğru. Metinden yola çıkıldığında belirtilen yargıların tamamına ulaşırız. Cevabımız D seçeneği. Atatürk'ün bu sözü Türk dış politikasının aşağıdaki ilkelerinden hangisine ulaşılamaz? Yukarıdaki Mustafa Kemal'in sözünü inceleyelim. Milli sınırlarımız içerisinde her şeyden önce kendi kuvvetimize dayanıp varlığımızı koruyarak millet ve memleketin gerçek mutluluğuna, kalkınmasına çalışmak, medeni dünyadan medeni ve insanca muameleyi, karşılıklı dostluğu beklemektir. Bu sözden Türk dış politikasının verilen ilkelerini bulmaya çalışalım. Öncelikle barışçılık ilkesini görebiliyoruz. Çünkü burada karşılıklı dostluktan, insanca muameleden bahsedilmiştir. Bu durumda A seçeneğine ulaştık. Bağımsızlık ilkesine de ulaşabiliyoruz. Milli sınırlarımız içerisinde varlığımızı koruyarak. Yani hiçbir ülke bizim topraklarımıza saldırmamış olacak, sınırlarımıza saldırmamış olacak. Milli sınırlarımız içerisinde varlığımızı devam ettirmemiz bağımsızlık ilkesi ile uyuşmaktadır. C seçeneğinde mütekabiliyet kavramını görmekteyiz. Mütekabiliyet karşılıklılık anlamına gelmektedir. Başka ülkelerle tüm ilişkilerde karşılıklı olmak, tüm ilişkileri eşit bir şekilde yürütmek anlamına gelen bir ifadedir ki burada karşılıklılık kavramını da görebiliyoruz. Her anlamda diğer dünya ülkeleri ile karşılıklı ilişkiler yürütebilmek, karşılıklı dostluğu sürdürebilmek mütekabiliyet ilkesi ile ilişkilidir. D seçeneğine geldiğimizde milli kültürün geliştirilmesi. Milli kültürün geliştirilmesi demek tarihimizin, dilimizin, gelenek göreneklerimizin geliştirilmesi anlamına gelir. Verilen sözden bu ilkeyi çıkaramayız. Cevabımız D seçeneği.
Lozan Barış Antlaşması ile ilgili delegelerimiz yani temsilcilerimiz siyasi ve iktisadi, iktisadi ekonomi alanı ile ilgili bir kavramdır. İktisadi istiklalimiz geleceğimiz açısından varlığımızı ve milli kalkınmamızı sağlayacak bütün esasları kurtarmaya muvaffak oldular, başarılı oldular diyen bir tarihçinin aşağıdakilerden hangisinden bahsettiği söylenebilir? Siyasi ve ekonomik anlamda kalkınmamızı engelleyen faktör kapitülasyonlardır. Kapitülasyonlar yabancı devletlere verilen ayrıcalıktı ve birçok alanda kalkınmanın önünde olan bir durumdu ve Lozan Barış Antlaşması'yla kapitülasyonlar tamamen kaldırılmıştır. Siyasi ve iktisadi anlamda bağımlılık da burada bitmiştir. Sorunun cevabı B seçeneği.